Herkese merhaba arkadaşlar, ben t o m mwile. Bugün sizlerle beraber kanalın ilk videosuyla beraberim. Bugün Speed Builders oynuyoruz. Birazcık noob olabilirim ama sıkıntı yok. Yani zaten amaç sohbet muhabbet etmek. Burada birazcık size kendimden bahsetmek. Yani nasılsınız? Nasıl gidiyor bu arada hayat? Bu ne la? Burj Khalifa bir iki üç bir iki üç dört beş üç beş. Tamam, bu kolay. Şimdi bir yapayım, ondan sonra konuşacağız. Çok demeden. Bu nerede? Birazcık kopya çekmek zorundayım. Böyle böyle değil miydi ya? Nasıldı? Üstteki, he, ben şeyle görmüştüm. Neyse. Arkadaşlar belli bir kitleye ulaştığımı düşünmüyorum daha. Çünkü daha yüz yirmi abone. Kardeşim bir patlamaz mısın? Oha, seri katil. Be, eğlendik arkadaşlar. İlk el hayırlı olsun. üç. İlk el hayırlı olsun. Yani ilk elden eğlendik. Yok, şu bir tane daha gidiyoruz. Sonra sarı. Sonra yok, gri değil. Sonra şu mu? Yo. <laughs> Abi gitti bende ya hep. Yani tekrardan söyleyeyim, ben zaten çok fazla iyi oynayabilen biri değilim. Ama hepten gitti şu an. Neyse, zaten amacımız sohbet muhabbet etmek. Şöyle dolduralım, şöyle bir şeyler yapalım. Şu- şu- Şunu şöyle, şunu ş- çarpık gözlü bir eleman oldu bizimki ama hiç önemi yok arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Şimdi e, kanalın ilk normal videosu bu. Diğerleri shorts videosu. Yani biliyor musunuz bilmiyor musunuz o kadarını bilmiyorum. yüz yirmi abonelik bir kanalım. Yani hedeflerim var mı? Tabii ki de var, herkes gibi. Bu dört yükseklikte. dört yükseklikte yine gitti. iki, üç, dört. dört yükseklikte. Yani belli başlı bir hedeflerim var yani herkes, herkes gibi benim de hedeflerim var. Yani bir şeyler başarmak istiyorum. Ailemi ben de gururlandırmak istiyorum. Ama inşallah yani bu serüvende bana yardımcı olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bana destek olursanız. Yani yapma, yapmayı düşündüğüm birçok şey varken kardeşim, heh, korkutmayın beni. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Mükemmel uyum nasıl olmadı ya? Böyle, böyle değil miydi ya?
Nasıldı oğlum? Hacı usta usta bir köşesine yapacakmışız. Neyse. otuz dokuz mu? Abi neyse. Bu arada CraftRise'da oynuyorum. Yani herkes burada oynuyor herhalde. <laughs> Biliyorum, çok fazla pek bir bilgim yok yani multiplayer Minecraft'ta. Yani düşüncelerim var. Eğer yani bu ne oğlum? Bakacağız bakalım arkadaşlar, önümüzdeki <laughs> sezonda konuşamıyorum oyun oynarken, yani çok biraz konuşmak zor olur. Oluyor. Oluyor, bilmiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde şunları yapalım. Birazcık yavaş gibiyim şu an. Kusura bakmayın, ilk elim çünkü bugünkü. Şuraya ortaya. Şunu da şuraya. Bu kaleci. Heh. Kaleci. O adam gibi gol attı. Rahip. Yani uzun lafın kısası. Ama önce bir su içeyim. Uzun lafın kısası. Yani kanal boş kalmasın. Shorts videosu o, o, e, shorts videosundan ibaret olmasın. Yani şimdi adam giriyor bakıyor mesela diyelim. Aa, bu adam shorts videosu var. Yani adam sadece shorts konuşamıyor. Adam sadece shorts. Oğlum kazandık. <laughs> Neyse ben ikinci partı ayarlayayım. Sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Daha deminki oyunu kazanmışız. Yani hiç farkında bile değildim oyunu kazandığımızın. Yani mesela tanı beni tanımayan birisi geliyor. Yani çok fazla kişi de tanıdığını tanımıyor zaten. Yani tanımayan birisi geliyor mesela, bakıyor, bu adam shorts videosu
Dayı ne diyorsun?
falan, zaten beş altı on tane falan shorts videosu var. İzliyor gidiyor yani bu kanal falan filan demesin. Biz artık yani böyle bir iki üç dört üç dört arada bu sefer birinci olamayacağız. Zaten bala birinci olduk. Yani insanlar öyle söylemesin diye birazcık da gelişmek maksadıyla bir video yapmak istedim. Tabii ki de kanalın tek şeyi bu olmayacak. Zaten belli başlı bir amacım var söylediğim gibi tekrardan. Eğer ki o amacımı u- uygulayabilirsem her şey daha iyi olacak da bu böyle değil herhalde ya. Değil mi? Neyse biz şöyle dolduralım da şimdi. Yani inşallah umarım video inşallah umarım <laughs> İnşallah video hoşunuza gider. Yani sohbetim sizi sarmıştır inşallah. Yani şu an tek kaydem bu. Yapmak istediğim çok şey var. Yani bunlar büyük işler değil ama yani neden olmasın? Yani büyük işlerde neden yapmayalım değil mi ileride sizlerle beraber? Öyle yani. <laughs> Bu arada e, Survival dünyasına başlamak istiyorum. Eğer beni takip ediyorsanız e, yapmanız gereken tek şey yorumlarda belirtmek. Başla, başlama vesaire. Birazcık size göre.
Şöyleydi sanırsam. Şöyle, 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 şöyle. Sonra şöyle, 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 şöyle. Sonra <laughs> şunun üstünde üç tane vardı. Da bunlar buraya birleşik değildi ki. Aynen, bunlar buraya birleşik değildi. Ve buranın başında bir tane bir üstlerindeymiş. Neyse, önemli yok. Birinci maçı kazandık. İkinci maçı da kazanırız diye düşünüyorum. Bugün iki maç atmayı düşünüyorum. Kimsenin kafasını ağrıtmama gerek yok. Yani <laughs> ben böyle düşünüyorum şahsen. Yani kendi, şimdi webcam'im yok. Yani webcam'siz YouTuber mı olur lan bu devirde dedik de, de, diyeceğiniz diyeniniz konuşamıyorum. Olur. Yani ama olmayınca olmuyor arkadaşlar. Yani çünkü birazcık daha gelişip öyle webcam kullanmaya karar verdim. Yani şimdi gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü bilmiyorum. Yani eğer yüksek güzel bir ab- takip aboneli bir kanalım olursa eğer ileride, yani belli bir başlı belli başlı bir kitlem olursa, niye bir an yükseldim onu da ben de bilmiyorum. Yani belli başlı bir kitlem olursa tabii ki de webcam alırım. Mesela yüz iki yüz kişilik bir kitlem var. O zaman okey yani. Yani o, o seviyeye gelirsem zaten gerisi kolay bir şekilde gelir. <laughs> Türk bayrağı. Su içmiştim arkadaşlar. bir iki üç iki üç dört beş altı yedi. E, bunu yap bunu yapamazsam yüksek ihtimal linçlenirim. üç dört beş altı yedi. Yani ben ben de kendimi linçlerdim şahsen. Nice. Bu kadar abi. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Niu niu niu. Lan. Lan. Oğlum lan. Sen Türk değil misin lan? Oğlum siz Türk değil misiniz lan? Oğlum bu ne lan? Oğlum lan. Kutsal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Beşincisinden itibaren şöyle şekilli şukullu şeyler var. Şöyle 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 şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir baskın yedim ve elendim. Ya baskın yedim, yapamadım. Yani bir telefon konuşması vesaire bir şey yapmam gerekiyor gibi oldu. Yani böyle arkadaşlar, siz şöyle aha aha bir an aha hayaletim. Oo, eğer video atmazsanız artık hayalet değilim. Yani eğer bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız veyahut da yeni bir hardcore olur, normal olur, yani öyle serilerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup video like atmanız yeterlidir. Bu kadar yani. Bir de yeni bir seriye başlamamı istiyorsanız, yani böyle şeylerin devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.